Tatminkar bir cinsellik yaşamak, sevişmeden memnun olmak aslında her iki tarafın da arzuladığı bir birliktelik. Her iki taraf da bir olma halinden rahatlamış, dinginleşmiş, tatmin olmuş ve kendini iyi hissetmiş bir şekilde çıkmak ister. Peki bunun için nelere dikkat etmek lazım? Ne yaparsanız seks hayatınız daha tatminkar bir hale gelir? Cinsel birleşme, sevişme, dişil ve eril enerjinin dengeye kavuştuğu, denge bulduğu haldir. Kadın ve erkek bu denge arzusuyla birbirine çekilirler. Ama bazen bu çekilme halindeki pürüzler, zihinsel kodlamalar, yanlış bilgiler, gereksiz utançlar bu alanı tatminkar olmanın dışında sıkıntılı hale getirmekte. Hatta pek çok çift cinsellikten memnun olmak yerine cinselliği öfkeyle, kızgınlıkla, kavgalarla yaşadığından birbirinden uzaklaşmakta. Oysa az önce dedim ya, evrenin dengesi dişil ve eril enerjilerin, dişil ve erilin birbiriyle denge halinde oluşmasıyla sağlanır. Şimdi buradan yola çıkarsak aslında cinsellikte kadın ve erkeğin sevişmesinde yaşanan o birlik hali, kadında yoğun olan cemal esmalarının, erkekte yoğun olan celal esmalarının birbiri içinde eriyerek, birbirine akışarak, birbirine kayarak o tevhid halini deneyimleme anlarıdır. Böyle baktığımızda cinsel birleşmeye, seks yaşantısına, sevişmeye aslında kadın ve erkek için tam olarak dengeye kavuşma halidir. Kendinde var olanları karşıya akıtma, karşıda var olanları kendine alma. Aynı aslında artı eksi iki kutbun bir araya gelerek hareketin, enerjinin açığa çıkması gibi. Celal ve cemal, dişil ve eril bir araya geldiğinde her iki tarafın bedeni, kimyası, hormonları dengeli bir hale gelir. Daha tatminkar bir sevişmenizin olması, cinselliğinizin olması için nelere dikkat etmek lazım? Birinci madde, sevişirken sadece sevişin. Bu hız çağında kendimize yaptığımız en büyük yanlışlardan biri beden bir şey yaparken zihnin sürekli başka şeylerle meşgul olması. Böyle olduğunda özellikle sevişirken zihin başka şeylerle meşgulse o zaman o birliği deneyimleme halinden uzaklaşıyor zihin ve beden.
Peki ne yapalım? Çünkü çokça kişi diyor ki ama zihnim hep meşgul. İşte burada anda kalma pratiklerini geliştirecek bir takım davranış değiştirme kalıplarını yaşamınıza alabilirsiniz. Mesela en basit yapabileceğiniz şey yemek yerken sadece yemek yiyin. Televizyon seyrederken, bilgisayarla oynarken, herhangi bir şey yaparken değil, yemek yerken sadece yemek yiyin. Mesela ağzınıza üzüm alırken bunu her zaman yapmayacaksınız ama zihin beden bütünlüğünü istediğiniz şekilde bir işe konsantre olmak için bunlar çok güzel pratikler. Dediğim gibi bir üzümü aldınız. Önce koklayın. Dokusunu parmaklarınızla hissedin. Dilinizin ucuna değdirin. Bir yudum ısırın. İçinden akan sıvıya hayret edin. Topraktan çıktı. Kuru dallarla beslendi. İçi su dolu kesecikler haline geldi ve inanılmaz bir lezzet ve sizin hücrelerinizi tanıdı. Aslında bu pratikler de bütünün içinde birliği deneyimleme pratikleri ve biz bunu ne kadar çok deneyimlersek anda kalma hallerini, anlarını daha sık yakalayabiliriz. Direkt yatakta belki bunu yapamıyorsunuz ama günlük yaşamınızda kendinizi eğitebilirsiniz. Ve sevişirken sadece sevişebilirsiniz. İkinci madde, sevişirken eşinize, karınıza, kocanıza haz vermekten haz almaya odaklanın. Hani insanı en çok tatmin eden şey karşı tarafı memnun etmektir ya. İşte yatakta bu duygunuzu tatmin edecek şekilde eşinize haz vermekten, onunla ilgilenirken ona kendisini iyi hissettirmekten iyi hissetmeye odaklanın. Her iki taraf bunu yaptığında inanılmaz bir uyumu yakalarsınız, inanılmaz bir aşk ve muhabbet akışını hisseder olursunuz. Üçüncü madde, bedenlerinizi tanıyın. Bedenlerinizi kullanarak sevişeceksiniz. Fonksiyonlarınızı, hangi bölgeniz ne kadar hassas, hangi organınız nasıl çalışıyor, ne yaparsanız ne oluyor, karşı tarafa nasıl dokunursanız onun tepkisi nasıl oluyor. Bunları bilirseniz, yani bilgiyle beraber doğru kullanırsanız çok daha tatminkar birliktelik olacak. Dördüncü madde, rutinin dışına çıkın. Farklı heyecanlar, farklı kokular, farklı ortamlar, farklı kıyafetler bile heyecanınızı arttırabilir. Onun için bakın kendinize, ne size daha iyi gelir. Sadece vazife algısıyla rutin bir işleyişte bir süre sonra zihin ve beden bu işten sıkılabilir. Ama ne demiştik?
Dengeye kavuşma hali. Dengeye kavuşma halinden sıkılıp uzaklaştıkça bu sefer kimyanız bozulur. Kimyanız bozulunca aşkınız, muhabbetiniz azalır ve siz yaşam içinde de daha dengesiz olabilirsiniz. Onun için hayal etmekten, fantezi üretmekten, kendi ihtiyaçlarınızı ve dileklerinizi eşinizle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. 5. madde. Cinsel ilişki dışında da eril dişil enerjilerini kullanımına, buradaki dengeye dikkat edin. Yani sadece yatakta değil, yatak dışı ilişkilerinizde de o dişil enerjinizi, dişil özelliklerinizi kullanmaya, yaşam içinde bunu hissetmeye özen gösterin. Yani yatak dışında, seks dışındaki ilişkilerinizde de kendi bedeninize, biyolojinize uygun enerji akışlarını kullanmaya, bunları hayata geçirmeye özen gösterin. Yani dişil enerjinizi yaşamın her alanında kullanın. Dişil enerji tabii ki kadının bir seks objesi olması değil. Bunun çok daha ötesinde. Hani videonun en başında ne demiştik? Kadındaki cemal esmalarının tecellileri. Yani şefkat, merhamet, sevgi, alma, kabul etme, değiştirme, dönüştürme, üretme gibi dişil enerjinin özellikleri olan faaliyet alanlarında kendinizi iyi hissedin. Bunları açığa çıkarın ki o zaman işte o dişil yoğun enerjiyle sevişme hayatınızda eril enerjiyle birleşme hali hem sizin için hem eşiniz için tatminkar olsun. Tabii ki aynı kurallar erkek için de geçerli. Erkek de kendi yaşamında eril enerjiyi daha yoğun kullanarak sevişme hayatında, seks hayatında eşinin, karısının dişil enerjisiyle hemhal olma halinden bunu kabul etme, kendisinde olanı akıtma, karşıda olanı alma halinden çok daha tatminkar bir ilişki yaşanır. Neden tatminkar? Çünkü burada her iki beden ve zihin dengeye kavuşur, sükunet bulur. Sükunet, huzur aslında hepimizin fark etmeden peşinden koştuğumuz şey. İşte peşinden koşmadan aile hayatında sükunet bulacağınız çok özel alandır. Sevişme, cinsel birliktelik, birbirine dokunma, temas etme, paylaşma. Sevgiyle kalınız efendim.